Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ata. Bugün sizlerle birlikte tekerlek çizimi sonuna gidecek. Videoya başlamadan önce böyle küçük bir tekerlek çizdim. Yenisini çizeceğiz şimdi. Şöyle yos yuvarlak bir teker. Çok da yuvarlak olmadı ama iyi. Hadi gidelim. Gidiyoruz. İkiye geçtik. Bir dümdüzdü. Hiç bunlar çok kolay. Gidiyoruz. Arkadaşlar bunlar çok kolay. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Niye buraya girelim ki ya? Neyse daha da yuvarlak bir teker için. Bence daha da yuvarlak oldu. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sizce sesli mi daha iyi böyle mi? Oyunun sesini birazcık açalım, hiç yok. Neyse geliyorum. Oo, buraya geçemiyorum. Hemen bunu sil. Hop hop. Çarpıyı basıyoruz abi. O çocuk üçgenle geçti. Ama çarpıyla da çok kolay arkadaş. Of of ya. Şu çarpıya bakar mısın ya? Hop. Yürü. Yürü arabam. Arkadaşlar arabam çok iyi. Tekerler de yamuk yamuk. Böyle çok iyi. Arkadaşlar gidiyoruz. Ona geldik abi. Bayağı kolay. Biz bunu bu bölümde bitirir miyiz? Yine günün sorusu gelsin mi? Günün sorusu. 9 kere 2. Yorumlarda bekliyorum. 9 kere 2. Günün sorusu bekliyorum yorumlara. Cevabını yorumlarda söyleyeceğim. Herkes yazsın. Geçilmiyor. Hop hop hemen çarpıyı basıyoruz. İzleyin şimdi abinizi. Hop. Şimdi bakın burada ne yapacağız biliyor musunuz? Done. Şimdi basıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen geçtik. Burası çok kolay. Kolay değilmiş. Pardon abi. Tamam. Bak daha da çok tutacak.
Biliyor musunuz nasıl çarpıdan daha iyi gibi ya. Size çarpı mı daha iyi bu mu? Ama bakın bu çarpıdan daha da hızlı getiriyor. Hop. Oo, ne kadar iyi gidiyoruz. Hadi. Ah! Ya neden düştüm? Nasıl düştük? Böyle yapıp böyle de yapabilirsiniz de. Arabam yok. Arabam yok. Arkadaşlar tipim böyle bu arada. Arabayı böyle sürebiliyoruz. Hop. Tamam. Hadi araba gelmedi. Ne? Hayır. Gidiyoruz. Hayır. Bu neymiş? Nasıl? Yalnız falan. Bileyim. Olmuyor. Shop. Var bu ne? Bilmediğim şeyler. Arabada kalıyor. Ama ben arabayı yapacağım abi. Araba gitmiyor. Olmuyor. Ben buradan nasıl çıkacağım? En akıllısı. İki kat yaptım arkadaşlar çünkü. Bakın. Arabam yok. Arabam. Araba kesin. Şöyle. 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 Direksiyonu yuvarlak nasıl? Süspansiyonlar çok iyi arkadaşlar. Dünyanın en iyi süspansiyonlu arabası bu arada. Bir de bu arabanın ismini ne koyuyorum biliyor musun? Eski Bugatti. <laughs> Bugatti'nin ilk hali arkadaşlar, görüyor musunuz egzozları? Maşallah bayağı egzoz var. Gidiyoruz.
<laughs> Son anda bak kafamız geçiyor. Geçiyor, hop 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 hop. Aha. Tamam, geçtik burayı da. Arkadaşlar bayağı seri gidiyoruz bu arada. Şuradan da bir like'ınızı alırım buraya kadar geldiyseniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalına da. Hemen gördüğünüz gibi hemen gidiyoruz gidiyoruz. Geçiyoruz. Bölüm 31'deyiz. 32'ye geldik. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Checkpoint alınmadı niye? Bilmiyorum, alındı galiba. Tam 33 alınmış. Şu yukarıda da gözüküyor. Çok iyi. Hemen geçtik. Takır takır arkadaşlar. Bunlar bizim için çok kolay değil ya. Bunlar bizim için çok zor zor. Ağzımı açıyorum. Zor oluyor. Hemen gidiyoruz. Burası kolay kolay. Bu tekerler için kolay. Öbür düz teker için zor. Hemen geçiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar oyun çok kolay. Kolay diyorum sonra geçemiyorum ben. Arkadaşlar oyun o kadar zor ki hiç geçemiyoruz. Oba, burası şimdi zor. Bir şu tarafa kayabileceğim yoksa bir bu tarafa, yoksa gideriz. Neyse sıkıntı yok. Heh, geçtik burayı da. Bölüm 44'e geldik. Şuraya geç. Tamam. Bu arada buraya kadar geldiniz artık bir like atın. Orada atmadınız. Bari burada atalım. Tamam, hemen koşuyoruz koşuyoruz gidiyoruz. 47 60'a kadar gider miyiz bu bölüm?
Reset çekti. Başka hiçbir şekilde çıkamıyoruz. 47'deyiz. Hadi gidiyoruz. Geçtik arkadaşlar. 47'yi geçeli yıllar oldu, yıllar. Kesinlikle daha demin geçti. Yine reset. Yine yuvarlak teker ama abartı yuvarlak teker. Ya hiç düz yuvarlak istemiyorum. 48'de kaldık galiba. Hop. Hop. Eski Bugatti bu arada çok iyi değil mi? Çok hızlı eski Bugatti'miz. Uf. Yeni Bugatti vs eski Bugatti, bu eski. Benimki eski de sizinki Ferrari mi falan mı bilmiyorum. Üstü açık Ferrari. Görüyor musun? Yanları da açık. Çok şık. 60'da bitireceğim. Hayır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen like atıp abone olmayın. 52'de kaldık bu arada. Arkadaşımın kanalına da like atıp abone olmayın. Hoşçakalın ve...